Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. İyi pazarlar diliyorum. Bugün sizlere kendi sistemimle nasıl bir analiz yapıyorum onu anlatacağım. Ee, öncelikle burada anlatacağım hiçbir konu ve üzerinde çalışacağım hisse hiçbir şekilde bir yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı. Biliyorsunuz yatırım tavsiyesi vermeye yetkili olan kişiler ve kurumlar var. Bunlar lisanslı olması gerekiyor. Aracı kurumlar, yatırım danışmanları. Dolayısıyla bizler sadece bilgi paylaşımı maksadıyla bu işleri yapıyoruz. Dolayısıyla kendimiz için yaptığımız çalışmaları da sizlere de fayda sağlaması ümidiyle paylaşmış oluyoruz. Lütfen burada paylaşılan analizleri bir yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmeyiniz. Borsada biliyorsunuz birçok platform var analiz yapmak için kullanılan. Bu platformlardan birisi de Matriks. Ben Matriks kullanıyorum. Neden Matriks kullanıyorum? Çünkü Matriks'te birçok veriye çok kısa zamanda ve hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Arka planda çalışan bir yardım destek ekibi sayesinde de bir sürü sorunuza çözüm alabiliyorsunuz, cevap alabiliyorsunuz. Matriks ücretli bir uygulama. Bunu kendiniz bireysel olarak Matriks'ten satın alırsanız daha fazla para istiyorlar ama mevcut çalışmış olduğunuz aracı kurumlardan alırsanız hem daha uygun hem de ürettiğiniz komisyona göre ücretsiz olabiliyor. Tabii Matriks'in bize sağladığı en önemli avantaj taramalar avantajı biliyorsunuz. Yani bu taramalarda biz bütün hisselere tek tek ayrı ayrı bakmak yerine kendi kriterlerimizi sağlayan hisseleri direkt önümüze düşürmüş oluyor. Şimdi ben bugün yine kendi taramamı çalıştırdım ve önüme Çimsa hissesi düştü. Bu hisseyi nasıl analiz ederiz ona bakmak istiyorum. Size de anlatmak istiyorum. Öncelikle hissenin grafiğini açtım. Şu arka planda gördüğünüz al sat, işte al sat e, indikatörü özel bir indikatör. Buna takılmayalım. E, bu indikatör e, benim bir hocamın yazmış olduğu bir indikatör ve e, sadece kendi istediği kişilerle paylaşıyor bunu. E, hissemize ilk başta açtıktan e, sonra periyot olarak aylık periyodu seçiyoruz. Seçtik, baktık ki aylık periyotta daha doksan sekiz yılından bu yana yükselen bir e, trendi var. Hep yükselmiş hisse. Yani diyoruz ya, yani düşüyor vesaire. Halbuki kurulduğundan beri yükselmiş yani.
Şimdi haftalık periyoda inelim. Haftalıkta da aynı şekilde yine güçlü bir yükselen trend var şurada. Tabi geriye çok gitmiyorum. Çok geriye gittiğiniz zaman bu aralarda bir sürü oyuncu girip çıkıyor yani hisseye. Alanları değişiyor, satanları değişiyor. Çok fazla böyle bir iki yıl gerisine gitmeye de çok gerek yok. Evet, buralar bir destek direnç olarak çalışabilir. Ama çok fazla böyle geriye gitmemize gerek yok. Bizim için aslında önemli olan e, trend burada gördüğünüz işte e, iki bin on dokuzdan itibaren e, yukarı yönlü bir hareket. Çok da geriye gitmeyelim. E, şimdi biz haftalık grafikte de baktığımız zaman e, güçlü bir şekilde yükselişine devam eden bir hisse görüyoruz. Günlüğe gelelim. Günlükte de aynı şekilde bakın bu şöyle bir trend çektiğimiz zaman buraya gördüğünüz gibi yükselmiş, alç, düşmüş, yükselmiş, düşmüş vesaire ama iki bin yirmi iki bin yirmi bir Nisan ayından bu yana hissede aslında bir düşüş yok. Biliyorsunuz borsamız çok fazla düştü, çıktı vesaire bir sürü şey oldu ama e, yaklaşık bir yıldır on sekiz liradan hissemiz gelmiş. Şu anda otuz iki lira, işte kırk liraları gördü bu hisse. Dolayısıyla bir yükselen bir trendi var yani. Şimdi biz e, takip ettiğimiz bir sürü hoca var biliyorsunuz. Yani Twitter'da, orada, burada, işte Telegram gruplarında vesaire. Her birinin farklı yöntemleri var. Kimileri ortalamalarla çalışıyor, kimileri pivot noktasıyla, Fibonacci ile vesaire. Yani birçok e, teknik analizde kullanılan yöntem var. Herkes kendine göre bir yöntem belirliyor. Örneğin en basit bir yöntemi söylersek, mesela e, diyelim ki E M A on dört altında al, üstünde sat. on dört diyorum. Şuna da beyaz çizgi yapalım. Belli olsun. Şöyle birazcık da kalınlaştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi hissemiz, şöyle yaklaştıralım. E M A on dört üst altında sat, şurada satmışız. Gelmiş burada al. Bakın hiçbir panik yok. Şu altında hiç kapanış olmamış. Devam etmiş. Kapanış yok. Şurada bir sattırmış. Kapanış olmuş. Bunlar tuzak olabilir. Tabi bu da diğer indikatörlere vesaire bakmamız gerekir. Bakın burada bir ikili tepe oluşmuş hafiften. Muhtemelen R S I'da da bir uyumsuzluk vardır. Oraya bir R S I koyalım. Bakalım o dönemde ne olmuş. Var mıymış? Yani farklı araçları kullanmamız gerekir çünkü. Şu bölge bakın gördüğünüz gibi burada bir net bir uyumsuzluk oluşmuş. Ve zaten hisse ben düşeceğim demiş yani. Bakın.
Şuraya da koyarsak şöyle, evet. Negatif uyumsuzluk gereği burada düzeltmesini yapmış. Tekrar hissemiz E M A on dört üstüne çıktıktan sonra yukarı gitmiş, geri gelmiş, düzeltme yapıp devam etmiş ve şu, şu bölgede sat vermiş. Bakın E M A on dört altında bir kapanış. Mumları okumayı bilmemiz gerekiyor. Ben bu konulara çok değinmeyeceğim. Yani mumun neresi işte en yüksek seviyesi, kapanış seviyesi işte vesaire, bunları bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla hissemiz ne yapmış? Burada otuz beş onda kapatmış. otuz beş onda kapatmış ama E M A on dört otuz dört, otuz altı elli dörtmüş. E M A on dört altında bir kapanış olmuş. Ardından da hissemiz başlamış düşmeye. Sonra tekrar burada E M A on dört üstüne çıkmış, devam etmiş. Altında kapanışta yine sat vermiş. Şu anda aslında yatay bir periyotta, e, hareket ediyor diyebiliriz. Şimdi bu sadece bir stratejidir. Uygularsanız başarılı olma, e, ihtimaliniz yüzde doksan beş seviyelerindedir. Evet, E M A on dört grafik bize onu söylüyor çünkü. Üstünde al, altında sat, bu kadar. Çok basit bir yöntem. Şimdi, e, bir sürü hocanın, bir sürü eğitim veren kişinin kendine göre bir sistemi var uyguladığı. E, bu sistemlerden de siz kendinize bir kendinize ayrı bir sistem yapabilirsiniz. Ben burada bir hisseyi analiz ederken dediğim gibi ilk önce boş bir grafiğini açıyorum. İşte aylık, haftalık, günlük, işte saatlik vesaire. Yukarıdan aylıktan başlayarak bakıyorum hissemiz ne durumda. Sonra kendi oluşturduğum şablonlar var. Bakın bu benim sistemim. Burada, e, şöyle günlük periyoda gelelim. Bu sistem benim sistemim. E, ne kullanıyorum? Pivot noktalarını, ortalamaları, üstsel ortalamaları kullanıyorum. Burada gördüğünüz R S I'ye benzeyen fakat on tane farklı indikatörün birleşiminden oluşan bir indikatör var. Mavi çizgi yine E M A yirmi bir çizgisi. E, hacim kullanıyorum. Para girişini kullanıyorum. E, burada tabi farklı bir dip indikatörü var benim. Bu da özel bir indikatör. E, şimdi, e, hisseyi açtıktan sonra benim ilk baktığım olay pivot noktası. Pivot noktası sarı çizgi biliyorsunuz. Şu ortadaki sarı çizgi. Bu pivot bir direnci, iki direnci, üç direnci. Alttakiler de pivot destekleri. E, bu pivotlar da tabii ki aynı zamanda ortalamadır yani. O konuya girmeyeceğim. E, baktığımız zaman pivot noktasının üstünde bir kapanış olmuş Cuma günü. Pivot noktasının üstünde kapanış benim için olumlu, pozitif bir kapanış. Kapatıyorum pivotu. Ortalamalara bakıyorum. Ortalamalarda da dikkatimi çeken en önemli destek seviyesi. Bakın burada gördüğümüz sarı çizgi yüz günlük. E M A yüz. Sonra bir önceki destek bakın burada çalışmış. Şurada çalışmış. Burada çalışmış bir kere ama sonra sert bir satış gelmiş. Bu E M A elli beş.
Ama genel olarak baktığınız zaman tüm ortalamaların üzerinde bir hareket eden hisse var karşımızda. Ortalamaları da kapattık. Yani ortalamaların üstünde, pivot noktasının üstünde. Şunu da söylemeliyim. Bir hisse eğer iki yüz günlük ortalamanın üzerinde hareket ediyorsa yükselen bir trenddedir. Bakın bu beyaz çizgi iki yüz günlük hareketli ortalama. Şurada gör, birazcık geriye gidelim. Bakın burada iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında kapanışlar gelmeye başlayınca hisse artık düşen bir trende giriyor ve bayağı bir e, düşüyor. Şimdi burada yukarı kırmış, tekrar onaya gelmiş, yukarı gitmiş vesaire. Ama iki yüz günlük ortalamanın üstünde ise hissemiz yükselen trenddedir. Şimdi yine yaklaşalım hisseye. Şöyle bir farklı açılardan bakalım. Mesela sadece ortalamaların olduğu bir grafik bu. Hacim ve ortalamalar var. Ortalamaların üstünde. Bu tabi üstsel hareketli ortalama. Bir de basit hareketli ortalamaya bakalım. Burada da onun üstünde. Şimdi bazı hisseler üstsel, bazı hisseler basit, bazı hisseler değişken, işte ağırlıklı ortalama vesaire buna göre gidebilir. Siz de farklı ortalamaları deneyerek hissede hangisinin daha iyi çalıştığını görebilirsiniz yani. Ben genel olarak E M A kullanıyorum. Üstsel hareketli ortalama kullanıyorum. Ee, ne olduğunu anlatmayacağım tabii size. Burada sadece hissenin analizini yapıyorum. Şimdi bakın ortalamaların üzerinde hareket ettiğini de gördük. Evet, inelim. Mesela pozitif uyumsuzluk, negatif uyumsuzluk şablonum bu benim. Burada da hisse güçlü bir şekilde, bakın şurada hafiften bir stokastik R S I'da e, gördüğünüz gibi bir e, pozitif uyumsuzluk varmış. Hissede de aynı şekilde varmış. E, günlük periyotta baktığımız zaman M A C D e, sıfırın üstünde ve yukarı kesmiş. İşte indikatörlerimiz pozitif bölgede hareket ediyor. Stokastik R S I'da e, aynı şekilde yukarı yönlü kesmiş ve pozitif durumda. Biz bunu diyelim ki bir de Fibo ile bakalım. Şimdi Fibonacci'yi biliyorsunuz çeşitli yerlerden çekebilirsiniz ama en sağlıklısı aslında en son dip ve tepelerden çekmek veya en büyük dip ve tepelerden çekmek. Burada biz şöyle bir Fibonacci çekersek buraya. Yani şu seviyeye denk gelecek burası. Bakın Fibo seviyeleri nasıl çalıştığını görebilirsiniz. Hani bazen diyoruz ya Fibo altmış bir sekiz önemli bir kar alma noktasıdır. Gördüğünüz gibi hisse bu dipten kalktıktan sonra Fibo altmış sekizden sert bir satış yiyor. Tekrar Fibo yirmi bir dört seviyesine geliyor. Bu seviye önemli bir seviyedir. Dipten yukarı doğru hareketlerde Fibo yirmi bir geçildikten sonra burası artık dip bölgesi olarak kabul edilir. Aşağı kırmadığı sürece bu bölge dip olarak kabul edilir. Bu bölgede korkmaya gerek kalmaz. Şimdi burada Fibo'dan e, satışı yemiş, e, geri gelmiş. Buradan tekrar şurada bakın bir stop ettirmiş herkesi. Çünkü ne demiştik? Burası bir dip bölgesidir. Bunun altında artık böyle korkmak gerekir. Çünkü hisse buralara kadar inebilir. Burada stop ettirip tekrar yukarı almış.
Şimdi biz Fibo'muzu aynı şekilde sağa sola taşıyabiliriz. Yani bunun nereden satış yediğine bakalım. Hani dedim ya en son dip ve tepelerden çekmek daha mantıklı olur yani diye. Şimdi bakın buradan çektiğimiz zaman da bu hissenin nereden satış yediğine bakalım. Yine altmış bir sekizden yemiş. Gördüğünüz gibi Fibo altmış bir nokta sekiz seviyesi. Yine aynı şekilde Fibo yirmi dörde gelmiş. Demek ki bu hisse, yani bazen işte bütün hisseleri takip edemiyoruz biz tabii ki de. Çok fazla hisse var ama e, burada hisseleri ezberlemek de gerekebiliyor. Yani düşmüş altmış bir sekizden satış yedikten sonra Fibo yirmi birden dönen bir hisse var karşımızda. Şimdi burada da aynı şekilde bir sağa çekelim mesela. Şöyle Fibo'muzu sağa çekmiş olalım. Şöyle, evet. Bakın burada şöyle bir tam değdirelim ki, evet. Fibo altmış bir sekizi geçen bir hissemiz var. Şu anda yetmiş sekize geçmiş ve üstünde bir kapanış almış. Aslında bu güzel bir e, harekettir. E, şimdi siz altmış bir sekizden satış yiyen elliden dönebilir, işte otuz sekizden dönebilir, geriye doğru gidebilir ama altmış bir sekizde genelde işte kar alma noktasıdır ve elinizdeki hissenin bir miktarını e, satabilirsiniz, kar alabilirsiniz. yetmiş sekizi geçtikten sonra da artık Fibo yüz hedef olur. Fibo yüz geç, geçildikten sonra da tabii e, büyük ana resimdeki Fibo seviyeleri takip edilebilir. Bakın şöyle gösterelim onu da. Evet, şu anda bu seviyeler artık işte otuz beş seviyesi, sonra otuz altı, böyle önemli bir direnç olacak yine otuz altı seviyesi bu hissede takip edilebilir. Tabii biz aynı şekilde bir trend çizmeliyiz. Yani şunu da yapalım. Yine ben kendi sistemime döneyim. E, pivotu kapatacağım. Şöyle ortalamaları kapatacağım. Evet. Dip indikatörüm benim aynı zamanda her ikisi de yeşil yandığı zaman pozitif oluyor benim için. Yani genelde bakın şurada e, alttaki yeşil yanıyor ama üsttekiler yanmamış. Ta ki şuraya kadar, şu muma kadar e, yeşil yanıyor ikisi. Bundan sonra zaten bir hareket geliyor. Ben bunu kullanıyorum genelde. Bunu da kapattık şimdi. Evet. Şunu R S I olarak kabul edebilirsiniz indikatörler. Şimdi burada bizim tabii ne yapıyoruz biz? Bir de e, trend çiziyoruz. Trendlerde e, tabii ki ne demiştik? En önemli şey en az üç noktaya temas etmesi gerekir bir trendin. En az üç noktaya. Bu önemli bir şey. Yani üç noktadan az bir temasın olduğu trendler sağlıklı trendler değildir. En yüksekte en sağlıklı trendlerdir. Yani ne kadar çok noktaya temas ederse o kadar sağlıklı trend olur. Şimdi biz burada gördüğünüz gibi bakın burası bir destek seviyesi, destek seviyesi, destek, destek, destek olarak çalışmış ve buradan artık böyle bir yeşil yakmaya başlamış. Yukarıdan da bir düşen çizelim arkadaşlar.
Şöyle bir şey çizelim. Gördüğünüz gibi burada bir simetrik üçgen oluşmuş ve bunu şuradaki hacimlerden de görüyoruz. Güzel bir şekilde yukarı kırmış. Şimdi bu devam eder mi yukarı yükseliş? Devam etmeyebilir. Geri onaya gelebilir buraya tekrardan. Ama bu hissede alım yerleri, alım seviyeleri gördüğünüz gibi trend destekleridir yani. Gidip şimdi buradan hisse çok güzel diye almak mantıklı olmayabilir. Dolayısıyla biz destek seviyelerinden e, buralardan alırız bunu. E, şimdi hisseyi tabii takip edeceğiz. Yine Fibo seviyelerine göre, işte pivot dirençlerine göre takip edeceğiz. E, daha sonra bu hissede biz neye bakabiliriz? İşte şirket kartına bakalım mesela. E, şirketin finansal durumlarını görebiliriz buradan. İşte F K seviyesi altı seksen sekiz. E, piyasa değeri, defter değeri iki yirmi iki. Cari oranı bir yirmi altı. Şu anda gelmedi bilançosu daha. E, kasada parası var. İşte baktığımız zaman iştirakleri e, hepsi burada. E, ortakları burada. Bunu buradan kontrol edebiliriz. Daha sonra detay bilgilere girdiğimiz zaman halka açıklık oranı yüzde otuz beş seviyesinde. Sermayesi yüz otuz beş milyonken net karı bakın altı yüz yirmi dokuz milyon. Çok ciddi bir karlılığı var bu şirketin. Onu söyleyebiliriz. Yıldız Pazar'da. Daha sonra bunu beğendik diyelim. Yani bu çok kısa bir şekilde aslında temel analizini bile buradan yapabiliriz. Ufak bir hemen bilançosunu açalım. Şöyle bilançoda en son dokuzuncu çeyrekteki üçüncü çeyrek bilançosu. Son bilanço gelmedi. Şöyle bir aşağıya doğru inelim. Bunları anlatmayacağım tabii. Bilanço nasıl okunur? Çok uzun meseleler bunlar. Bakın iki bin yirmi dokuzuncu üçüncü çeyrekte yüz otuz sekiz milyonken karlılığı, net karı yani dönem karı. dokuzuncu aydaki şeyi net karı altı yüz milyon, altı yüz altmış beş milyona çıkmış. Çok ciddi bir kar yakalamış. E şimdi tabii bunun aynı zamanda biz faaliyet raporlarına vesaire bakmamız gerekir. Yani bunlara e, mutlaka bakmamız gerekir. Şirketin yatırımlarını, işte ileriye dönük e, vizyonunu, misyonunu vesaire bunlara incelememiz gerekir. E, gördüğünüz gibi hissede negatif bir durum yok. Yani gayet pozitif bir hareketlilik var. E, şimdi takaslarına bakalım. Hemen hızlıca. Kimler alıyor, kimler takasları yüzde otuz sekiz doksan beş diğer kısımda dağınık görünüyor. Şimdi biz tabii takas analizinde biz sadece buna bakamayız. Yani buradaki diğer kısmının da belki yüzde yirmisi yine aynı şekilde tahtacılarda olabilir. Çünkü on beş tane yirmi tane farklı aracı kurumdan işlem yapıyorlar. E biz burada ilk beş kurumu e, mal sahibi olarak değerlendiriyoruz genelde. Diğer yazan kısmı da küçük yatırımcı olarak değerlendiriyoruz ama bu mal sahipleri bazen e, farklı aracı kurumlar üzerinden de hisse toplayabiliyorlar. üç aylık takas değişimlerine baktığımız zaman Citibank'ın bir satışını görüyoruz burada. iki milyonluk bir satış yapmış. Burada Ziraat Yatırım'ın alım yaptığını görüyoruz.
Ha, aylık takaslara baktığımız zaman tabii şöyle bir evet aylık takaslara baktığımız zaman Citi'nin yine satışı var ama burada karşılayanlar var. Bakın bir milyon satış olmuş, bir milyon yüz kırk altı bin lot alıcı olmuş. Aslında alıcılar daha fazla gerçekleşmiş. Haftalığa baktığımız zaman üç yüz doksan iki bin satış, dört yüz elli iki bin alış var. Alış daha fazla. Günlükte de alıcı ile satıcı arasında elli bin altmış bin lotluk bir fark var. Citibank'ın alımı görünüyor. Şimdi burada bunu kim aldı, kim sattı tabii tespit etmek uzun iş birazcık. Tek tek bakmak lazım. Aracı kurum dağılımından son bir aylık e, kimler almış, kimler satmış, maliyetleri nedir ona bakabiliriz. Bugün ayın yirmisi, yirmisinden itibaren şöyle bir bakalım. Tek tek buradan biz ne yapacağız? İşte ki hangi aracı kurum hangi maliyetle almış, ne kadar lot almış, işte takasında bunlar bulunuyor mu? Bakın burada gördüğümüz gibi son bir ayda alıcılarla satıcılar arasında bir ne kadarlık fark var? Yaklaşık kırk bin lot alıcılar daha fazla almış. Şimdi şuradan biz bakalım kimler almış. Vakıf Yatırım mesela almış. Kim bu Vakıf Yatırım? Takaslarında yüzde beş saklayan, yani bu aslında sahiplerinden birisi. Garanti Yatırım sahiplerinden birisi. Yapı Kredi Yatırım sahiplerinden birisi. İşte Q N B Finans sahiplerinden birisi. Bunlar hisseyi almışlar. Satanlar kim? Ona bakalım. Yatırım Finansman, Ak Yatırım, Tep Yatırım. İşte bu burada da aynı şekilde yine Ak Yatırım takasında çok yüklü var. Ee, iş yatırımın yüklü var ama sattıkları lot miktarı aslında çok değil yani. kırk bin lot satmış mesela. İşte yüz yetmiş bin lot satmış. Alıcılara baktığınız zaman bunu karşılayan bir vakıf yatırım var. Şimdi burada demek ki bir şekilde birileri hisseyi baskılamış, sattırmış. Bir, bir taraftan da toplamışlar farklı aracı kurumlardan. Takaslar açısından da aslında genel olarak takaslara bakın toplu diyebiliriz. Yani genel herkesin kabul ettiği bir şey vardır. Diğer kısmı yüzde kırk ellinin altında olduğu sürece takasları toplu diyebiliriz. Evet, hisseye baktığımız zaman yükselen trend devam ediyor. Bunu nasıl peki nerede alıp nerede satacağız? Yani bizim en büyük yanıldığımız konulardan birisi. Biz bu trendi şuradan çekmiş olduk. Evet, bu yakın bir kısada bir trend aslında. Tabi aşağıdan gelen de bir e, trend e, var. Şimdi biz bunu haftalık trende baktığımız zaman şöyle bir hemen yapalım. Haftalık trendler genelde daha sağlıklı olur çünkü. Evet. Şöyle bir çekelim.
Gördüğünüz gibi şimdi şu noktalar aslında, yani şuraları ihlal kabul edebiliriz. Şu bölge e, Şubat-Mart pandemi süreci. Bu bölgeyi birçok grafikte görebilirsiniz ve burası aslında e, yani benim takip ettiğim kadarıyla çok dikkate alınan bir bölge değil. Bir trendin dibi olarak kabul edilen bölge değil. Genelde bakın burada bir çalışmış, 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 şuraya çalışmış diyebiliriz. Burada çalışmış, işte burada çalışmış, burada çalışmış. Yani hissemizin trendi aslında bu şekilde devam ediyor. Yukarı doğru devam ediyor. Burada biz nerede stop olmalıyız? Nereye, nereye kadar taşımalıyız? Buna tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu hissede stop olmanız için bir kere ortalamaları ilk önce dikkate almanız gerekir. Yani ben genelde işte E M A on dört, yani E M A yirmi, E M A yirmi bir, yirmi iki, yirmi bunların üçünü seçebilirsiniz. Bunun altında bir e, kapanış olduğu zaman hissede satış baskısı artar. Bunu e, bir şekilde kabul etmemiz lazım. Şimdi şu ortalamaları kapatalım. Evet, pivot noktası haftaya değişecek bu pivot noktamız. Muhtemelen yukarı taşınacak. otuz üç liralara civarına. Şimdi pivot noktaları da önemli. Bakın pivot noktası altında kapanış olduğu sürece şurada gördüğünüz gibi altında bir kapanış geldi. Dibe indi. Tekrar yukarı geldi. Bu pivot noktası direnç olarak çalıştı. Geri gitti. Yani satış baskısı artar. Pivotun üstünde bir kapanışlar gördüğümüz zaman pivot direncine kadar, pivot üç direnci, bakın burada da çalışmış aynı şekilde. Pivot iki direnci çalışmış. Buraya gelmiş, destek olmuş, çalışmış. En son buradan satış yemiş. Bakın bu pivotlar da her hissede çalışmayabilir ama bunda çalışmış. Dolayısıyla pivot noktası üstünde kaldığı sürece pozitif bir hareket beklemek mümkün. Tabii siz buradan bir işte düşen bir trend çizdik biz. Burayı kırdı hacimli bir şekilde. Şimdi tekrar onaya da gelebilir. Nereye kadar biz bunu onay kabul ederiz? Yine aynı şekilde pivot noktasına kadar. Kaç pivot noktamız? otuz iki yetmiş sekiz. Yarın kaç olacak onu bilmiyoruz tabii. Yarın ayrıca bakmak gerekir. Dolayısıyla burada bir onay hareketi yapıp tekrar otuz ikilere vesaire yukarı yönlü bir hareket beklemek mümkün. Aşağıya doğru bir hareket gelirse stop olmak gerekiyor. Bunu da yine buradaki düşen trendin altında bir kapanış veya pivot noktası altında kapanış veya E M A on dört, E M A dokuz, işte E M A yirmi hangisini kullanıyorsanız onun altında bir kapanış stop olmayı gerektirir. Riski göze alırım diyorsanız, yani ben malımı kaybetmem kardeşim, bu hisseyi temel olarak beğendim, bir beklentisi var diyelim. Burada da yine aynı şekilde e, siz ortalamaları önünüze koyarsınız. Bakın burada en önemli ortalamalar ne? Mavi ortalama ilk etapta E M A elli beş otuz iki doksan iki.
E, otuz iki doksan altı. Ondan sonra esas olan E M A yüz otuz bir yetmiş sekiz. Ben buraya kadar riski göze alırım kardeşim diyebilir. Hissenizi tutabilirsiniz. Buradan da maliyet düşürebilirsiniz. Ama hisse düşerken her noktadan hisse almak doğru değil. Yani hisse alınacak yerler işte en önemli destek seviyeleridir. Maliyet düşürülecek yerler. Genelde ama maliyet düşürmeyi ben, e, çok şey sevmiyorum yani kendi adıma. Çünkü bir hisse düşüyorsa düşüyordur yani. Satıp kurtulmaya çalışmanız gerekir. E, dolayısıyla giden hisselere bakmamız gerekir. İlla da maliyet düşüreceksek diyelim ki sert bir hareket geldi buradaki gibi, satamadık yani hissemizi. O zaman işte bu ortalamaların desteklerinde destek aldığını gördüğümüz zaman maliyet düşürebiliriz. Evet, bir hissede e, kısacası, kısa olmadı tabii, uzun sürdü birazcık ama e, bu benim için on dakika falan sürüyor, onu söyleyebilirim. Tabii bu e, beceriyi kazanabilmeniz için de grafiklerle haşır neşir olmanız lazım. Birazcık böyle işte ortalamalar nedir, işte pivot noktası nedir, işte para girişi çıkışı neyi ifade eder, takas A K D nedir, e, hacim artışı önemli midir gibi bunlara çalışmak gerekiyor. Bunları e, öğrendiğiniz takdirde birazcık da böyle kendiniz e, grafiklerle haşır neşir olursanız tüm kararınızı kendiniz verebilirsiniz. Hiçbir şekilde başkasına ihtiyaç duymazsınız. E, kendi kendinize analizini yaparsınız. En azından zarar etseniz bile dersiniz ki ben buradaki stratejime uymadığım için zarar ettim. Uysaydım eğer zarar etmezdim. Yani kendi kararlarınızı kendiniz vermiş olursunuz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, İnşallah ilerleyen zamanlarda bu şekilde çeşitli analizler, eğitim içeriği olan çeşitli analizler yaparız. Tekrardan iyi hafta sonları diliyorum.